Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere humus yapacağım. Haşlanmış nohutla yapılan gerçekten harika bir meze tarifi. İnanılmaz lezzetli oluyor. Yapımı da çok basit. Ben özellikle sabah kahvaltılarını yemeyi çok seviyorum. Çünkü inanılmaz güzel iştah açıyor. O zaman humusumuzun yapımına geçelim. Humus için gerekli malzemeler: bir buçuk su bardağı nohut, üç çorba kaşığı tahin, üç diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir adet limon suyu, bir çay kaşığı kimyon, tuz ve gerekirse yarım çay bardağı su. Haşlanmış ve kabukları soyulmuş nohutlarımı robotumun içine döküyorum. Kabuklarını e, kimse soymuyor ama bence soyun çünkü daha pürüzsüz bir kıvam oluyor. Kabuklarını soymak da birazcık tabii e, zaman alıyor. Şimdi nohutlarımın üzerine limon suyumu döküyorum. Şimdi zeytinyağımın yarısını bir dökeceğim. Kıvamına bakacağım. Ondan sonra ekleyeceğim. Tahinimi döküyorum. Sarımsaklarımı ekliyorum. Sarımsak lezzetini çok seviyorum humusun içinde. O yüzden bol bol koydum ben. Ama siz e, damak zevkinize göre azaltıp arttırabilirsiniz. Şöyle kimyon koyuyorum. Kimyon inanılmaz yakışıyor. Olmazsa olmazı humusun. Tabii e, kimyon keskin olduğu için çok da abartmıyorum. Tuzunu ekliyorum. Şimdi robotumu çalıştırıyorum. Şimdi humusumun kıvamına bakıyorum. Gördüğünüz gibi artık robot dönmekte güç, güç çekiyor. Şimdi kalan zeytinyağımı da ekliyorum. Kıvamının açılması gerekiyor. Şu anda çok koyu. Yarım çay bardağı kadar da su ekleyeceğim. Robotumu tekrar karıştıracağım. Şimdi humusumu tekrar kontrol ediyorum. Tekrar zeytinyağı ve su ekleyince rengi daha açıldı. Gördüğünüz gibi sürülebilir krema kıvamına geldi. Ama yok ben daha koyu seviyorum diyorsanız siz daha az e, su ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bir lezzetini kontrol edeceğim.
Limonu, tuzu, kimyonu her şey tam yerinde. Siz böyle e, tadına baktıktan sonra e, eksik bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Şimdi servis tabağına alacağım. Önümde servis tabağım var. Şimdi krema kıvamındaki humusumu döküyorum. Humusu buzdolabında üç dört gün çok rahat ağzı kapalı kapta saklayabilirsiniz. Dediğim gibi kıvamı eğer ki daha koyu seviyorsanız su miktarını az eklersiniz ya da hiç eklemezsiniz. Şimdi üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Kırmızı toz biber serpiştireceğim. Ve humusum hazır. Bugün sizlere humus tarifi verdim. Çok faydalı bir meze tarifi. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.